Dört senedir ekranlarda Selena Gomez izleyerek büyüdüğünü söylüyor. Hayali ise dünya çapında bir aktris olmak. Geldiği noktada büyük bir hayran kitlesi var. Kendimi zorlayacak karakterleri canlandırmak istiyorum diyor. İçten gülümsemesiyle insanı hemen saran, neşesiyle etrafını aydınlatan bir isim Lizge Cömert. Sosyal medyada 1999 doğumlu olduğuna dair yanlış bilgiler olsa da 2001 yılında İzmir'de doğduğunu söylüyor. Babası aslen Tuncelili ama İstanbul'da doğmuş, büyümüş ve kökleriyle modern hayatın arasında bir denge kurmuş. O da tıpkı babası gibi İstanbul'un sokaklarında büyüdü. Annesi onu dünyaya getirdiğinde 22, babası ise 25 yaşındaydı. Genç bir çiftin ilk çocukları olarak sevgiyle, umutla ve biraz da heyecanla doğmuştu. Ailesi tekstille uğraşıyordu. Evlerinde her zaman kumaşların rengi, makasların sesi ve emeğin sıcaklığı vardı. Bir de ondan 6 yaş küçük bir kardeşi. Ailenin küçük neşesi. Hem annesinin hem de babasının sevgisini, ilgisini hep hissederek şefkatle dolu bir ortamda büyüdü. Sabahtan Gülçin İşler Fırat'a şöyle anlatmıştı. Babamla çok eğlenceli bir baba kız ilişkimiz var. Annemle de arkadaş gibiyizdir. Ama annem kuralcıdır. 6 yaş küçük kız kardeşim var. Fransız Lisesi'nde okuyor. İkimiz için de en önemli kural spor yapmak. Annem bizi her gün spora götürürdü. Fitness, jimnastik, basketbol, tenis oynadım. Yemeklerimiz sağlıklı hazırlanır ve genellikle glutensiz olur. Tatlı, kahve, çay bunlarla pek aram yok. Ama bunu baskı yaparak değil, teşvik ederek yapardı annem. Ben yaramaz ve çok dans eden mutlu bir çocuktum. Ailem ne istersem beni ona yönlendirdi. Tek zorlamayla yaptığım piyano çalmaktı. 4 yıl çaldım. Mutlu bir çocuktum. Daha anaokulundayken sanata dair her şeye ilgi duyuyordu. Ancak o yıllarda bu tutkunun onu bir gün oyunculuk yoluna çıkaracağını tahmin etmiyordu. Ortaokul döneminde yolu İstanbul Halk Tiyatrosu'yla kesişti. Orada Yıldıray Şahinler ve ablasıyla tanıştı. Onlar küçük Lizge'deki ışığı hemen görmüş, yeteneğini fark etmişlerdi. Lizge Cömert'in oyunculuk serüveni o yıllarda başladı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde ve Ali Sabuncugil Ajansı'nda oyunculuk, sahne pratiği ve diksiyon eğitimleri aldı. Kısa sürede ilk menajeriyle tanıştırıldı. Menajerinin yönlendirmesiyle birkaç deneme çekimine katıldı ve kader o noktada kapıyı araladı. Kardeşlerim dizisine seçildi. Sabahtan Gülçin İşler Fırat'a verdiği röportajda şöyle anlatıyordu yaşadıklarını. Ortaokulda tiyatrodaydım. Hocam Mert Yılmaz beni yönlendirmişti. Tiyatro kendimi çok rahat hissettiğim bir yerdi ve oraya girince bambaşka bir dünyanın kapısı aralanmış gibi hissettim.
İnanılmaz keyif alıyordum ve sahneden inmek istemiyordum. Sonra Müjdat Gezen'de oyunculuk eğitimine devam ettim ve bu rol bana çok sürpriz bir şekilde geldi. Bir akşam telefon geldi ve dediler ki senaryo şu, rolün şu, yarın sete çıkıyoruz. Direkt sete çıktım. Bir yandan oyunculukla hayatı değişirken diğer yandan eğitimini de sürdürüyordu. Özyeğin Üniversitesi'nde mimarlık okuyordu. Oyunculuk eğitimini ortaokulda başlamış, farklı hocalardan dersler almıştı. Ancak sayısal dersleri iyi olduğu için öğretmenlerinin yönlendirmesiyle mimarlık bölümünü seçmişti. Sanatla iç içe bir alan olduğu için de ilgisini çekmişti. Burslu kazandığı okuldan başarıyla mezun oldu. Mimarlık tarihine duyduğu merak onu hep beslemişti. Belki bir gün hayatımın bir noktasında mimarlık da yaparım diye düşünüyordu. Ancak oyunculuk başladığında ailesi bu fikre hemen sıcak bakmamıştı. Önce okulun bitsin demişlerdi. Oysa ikisini birlikte yürütebileceğini göstermek istemişti ve gerçekten de başardı. Okulunu hiçbir zaman boşlamadı. Oyunculuğun yanında solfej ve dans dersleri de alıyordu. Günlerinin bir saniyesi bile boş geçmiyordu ama o bundan şikayetçi değildi. Çünkü ikisini de çok seviyordu. Artık ailesi de tüm kalbiyle arkasındaydı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye anlattıklarına göre çocukluğunda Disney Channel'da Selena Gomez'i izleyerek büyümüştü. Ekrandaki o parlayan genç yıldızı izlerken bir gün kendisinin de dünya çapında bir aktris olma hayalini kuruyordu. Bugün şöhretten çok gerçekten iyi işlerde yer almak, kendini gösterebileceği karakterlere hayat vermek istiyor. Kamera ilk kayıt dediği an başlamıştı her şey. Bu benim mesleğim olacak diye geçirmişti içinden. O an hissettiği mutluluk tarifsizdi. Zor koşullar olsa bile insanın sevdiği işi yapması kadar güzel bir şey yoktu. Daha önce tiyatro sahnesinde de yer almıştı. O zamanlar dikkat etmesi gereken en önemli şey seyirciye sırtını dönmemekti. Ama kamera önüne geçtiğinde her şey değişti. Hakan Gence'ye anlattıklarına göre kamera açısı, arka plan, ses, ışık, tüm bu teknik detaylar onu şaşırtmıştı. Ancak zamanla hepsini öğrendi. Sahneden kameraya geçen o ince çizgide olgunlaştı. Kardeşlerime başladığında henüz 19 yaşındaydı. Bu 4 yılda hem kendisi hem de hayatı değişmişti. Karakteri olgunlaşmış, arkadaş çevresi genişlemişti. Eskiden hayatını daha kapalı yaşarken şimdi bu durumu korumaya çalışıyordu. Çünkü o hiçbir zaman herkese her şeyini anlatan biri olmamıştı. Bu güvenle ilgili değildi. Başkalarını kendi sıkıntılarıyla yormak istemezdi. Ona göre bu tehlikeli bir şeydi. Dinlemeyi ise her zaman severdi. Hala da seviyor. Belki de bu yüzden oyunculukta başkalarının hikayelerini anlatmak ona huzurlu hissettiriyor. Çünkü her karakterin içinde biraz kendisi vardı ve her sahnede biraz daha büyüyordu.
Genç yaşına rağmen dikkat çeken oyunculuk performansıyla tanınıyor. Oyunculuk kariyerindeki başarısıyla çeşitli ödüllere layık görüldü. 2023 yılında, yani kariyerinin ilk yıllarında Yeditepe Üniversitesi Dilek Ödülleri'nde en iyi çıkış yapan kadın oyuncu seçildi. Aynı yıl Altın Palmiye Ödülleri'nde yılın çıkış yapan kadın oyuncusu seçildi. Bu ödüller Kardeşlerim dizisindeki Süsen karakteriyle elde ettiği çıkışın önemli bir yansımasıydı. Lizge Cömert, oyuncu Bilal Yiğit Koçak'la birlikte İkili Kardeşlerim dizisinde tanıştı ve bir süre sonra mutlu birlikteliklerini yaşamaya başladılar. Şimdilerde Star TV'de yayınlanan Çarpıntı dizisinde yer alıyor. Dizide Sibel Taşçıoğlu, Kerem Bürsin, Deniz Çakır, Şerif Sezer, Pınar Çağlar Gençtürk, Ogün Kaptanoğlu, Okan Çabalar, Helin Elveren, Mehmet Fatih Obuz, Ceren Taşçı, Şevval Kaya, Asya Kasap, Gürberk Polat gibi isimlerle birlikte çalışıyor. Hayatını kapalı yaşamayı tercih eden Lizge Cömert bu sektöre girene kadar sosyal medya hesaplarına bile sıcak bakmıyordu. Sabahtan Gülçin İşler Fırat'a verdiği röportajda şöyle diyordu. Sosyal medya kullanmıyordum. Menajerimle tanıştıktan sonra onların teşvikiyle Instagram açtım. Hiç merak etmiyorum sosyal medya dünyasını. Stalk hesabım da yok ama arkadaşlarım beni her şeyden haberdar eder. Arkadaşlarımla oturduğumuz, gezdiğimiz yerlerde fotoğraf çekmeyi de çektirmeyi de sevmiyoruz. O anın keyfini çıkartıyorum ve inanın aklıma fotoğraf çektirmek hiç gelmiyor. O yüzden sosyal medyam aktif değildi. Ama yorumların hepsini okuyorum ve buradan onlara sevgilerimi iletiyorum. Genç Yıldız İstanbul Life dergisine çok özel açıklamalar yapmıştı. Kendisine dair şunları söyledi. En büyük hayallerimden biri müzikalde yer almak. Kendime meydan okuyabileceğim işlerde yer almak istiyorum. Oyunculuk benim çocukluk hayalimdi. Uzun yıllardır beni beslemesi ve geliştirmesi adına dans dersleri, solfej dersleri alıyorum. Piyano ve gitar çalıyorum. Saf ve temiz yaşayan biriyim. Bana göre aşkın rengi hala beyaz. Sır tutmak kırmızı çizgilerimden biri. Biri bana bir sırrını verdiyse sonsuza kadar bende kalır. Ne yaparsam yapayım, ailemin benim yanımda ve bana destek olacaklarını bilmek oyunculuk konusunda ilerlememe çok yardımcı oldu. Yurt dışına çıkmak da bana gerçekten çok iyi geliyor. Bu durum kendimi yenilememi ve daha sağlıklı düşünmemi sağlıyor. Gittiğim yerlerde yeni tatlar denemeyi de çok seviyorum. En hassas olduğum şey yalan. Yalan söylemenin, saf sevginin ortadan kalkmasına neden olduğuna inanıyorum. İkili ilişkilerimde benim için en önemli şey saygı, anlayış, şeffaflık. Zaten karşımdaki insanları da buna göre seçerim. Hayattaki en büyük korkum sevdiklerimi kaybetmek. Biz de kendisine hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyebilelim.